Bugünü unutma, unutturma milletim. Vatanın varsa bugün, Çanakkale'de rengarenk Türklüğün, yardan serden vazgeçip albayrak olduğu içindir bugün. Adımını basmadan o topraklara, vatan ne demek bilemezsin milletim. Suyunu iç, toprağı hisset. Ancak o zaman yeşerir Türklüğün. Ancak o zaman anlarsın manasını. Nasıl bir onurdur o, ne mutlu Türk'üm diyene dediği Atatürk'ün. Göreceksin orada ataların her namluda bir Seyit Onbaşı, her mevzide Yahya Çavuş. Unutma milletim, bugün o gün. Her renkten, her milletten insanın kanlarıyla Türk olduğu gündür bugün.